Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Stars başladık. Brawl Stars'a da açtık altın yolla ve Kondo Sandys çıkar bütün karakterleri maksanda oynayacağız.
Let's uncover the mystery of history.
Şimdi bu buradaki benim kupam. Bu da yeni karakter. Dur göstereyim şu karakterleri. Ama size vardır herhalde.
You break it.
Birincisi bu. İkincisi de bu.
You are going in my
Colgate. Colgate diş macunu. <laughs> Ya benim kafam. Ya böyle esprim oldu benim kafama sıçıyorum.
Let's uncover the mystery of history.
Yüksek hasar. Kupamı görüyorsunuz mu? altı bin seksen dört kupa. Bu, bu, bu kadar kupa olmayan bazıları var. O, onlardan dalga geçmiyorum valla. Ben. Ama olmayanlar da var böyle beş bin kupa. Onlar da helal olsun. Yani ben bayağı bir oynuyorum ben. Bayağı bir oynuyorum. Kaç saattir oynuyorum. Tamam yani bunu.
Carl is my name. Geology is my game.
Burada ilk önce şu kutuları alalım. Taktik. <laughs> Yapacağım taktiğe sıçayım ya ben. Yani aklıma sıçayım. Aha. Dur dur. Yüksek, yüksek vuran karakter. Yüksek vuran karakter. Hayır. Altı nasıl işte bir yüksek vuran karakter. Altı nasıl işte. Tek hesaplaşma. Burası olduğu için birazcık daha kötü oynuyorum ya.
Triangulation rocks the nation.
Hangi savaşçıyı seçsem lan? Amk.
Hope you like bees.
Aa, bu karakter niye mal gibi aklıma gelmedi ama.
Hope you like bees. So many specimens to discover.
Bunlar üçüncü üçüncü falan oldu yani. Sor. Hmm. Ya ebesinin niçin oğlum bu ne?
What a fascinating biosphere.
Bu ne ya? Doğuk var, sıkıntı Doğuk ya. Doğuk sıkıntı kanka. Kanka. Doğuk, Doğuk abi gelme gelme. Doğuk abi. Doğuk abi. Ya Doğukcuğum gelme, ben YouTuber'ım. YouTuber'ım. İki dakikalık keyfimin ağzına sıçmayın ya. Tövbe estağfurullah.
Be free.
İşin içine sıçıyorsunuz valla. Oh! Oy süper süper vuruş. Süper vuruş süper. Klasik. Klasik vuruş. Hey ya. Hey ya.
Ne arısı var çık çık. Değişik bir arı. Oğlum diğerleri nerede amık? Hayır anam. Hayır ananı dur öleceğim. Öleceğim amık. Hayır. Hayır. Uy. Süper. Süper. Ya sen git, sen git, sen git. Sen git, sen git. Sen git. Oğlum bir yeriniz gitsin ama. Her boka da siz gelmeyin. Gelme. Gelme, vururum. Vururum. Nasıl ya? Nasıl ya? O kadar hızlı vuruyor. Aman abi sen gel abi. O mega kutu, mega kutu. Biştik mega kutu. Arkadaşlar. Aa, parladı parladı ama. Parladı. Bismillah ne gelecek?
Going in at the deep end, my dude.
Ananı! Ananı avradını doğuk geldi. Ananı sikeyim. Ananı doğuk geldi. Oha bak oha. Doğuk geldi. Doğuk geldi. Doğuk açıldı. Ananı. İlk defa oynuyorum. Enes'in ki oğlum bu ne?
Going in at the deep end, my dude.
Allah'ım sen, sen nasıl bir şans verdiysen artık. Oğlum bu ne hesapta da prolaştı amına koy. Ya ilk defa Doğuk'la oynayacağım ha. Biliyor musunuz? İlk defa hayatımda Doğuk'la oynamamışım. Eski hesabımda da yoktu.
Going in at the deep end, my dudes.
Ay bu nasıl bir karakterler? İnşallah ulti olur. Ulti. Sosisçi. Sosisçi. Ya tam ağzından çıkaramıyorum ama.
Come at me, bruh.
Sosisçi bu. Aramadım aramadım. Arkadaşlar ben telefon bozulmuştu. Aramanı söylüyor. Şurada. Hadi hadi bismillah. Yallah bismillah.
Serious, bro.
Öldürse bile ben şu ultiyi kullanırım aga. Aga ben bu ultiyi kullanırım. Aga. Ya şunu öldürürüz.
Too easy. Keep it cheesy.
Onun onun Oğlum bu nasıl karakter? Böyle karakter. Kesin. Dünyanın en iyi karakteri kesin bu. Vallahi çok iyi karakter lan.
Dived into battle and came out splashing.
Hayatımda kullanmamıştım böyle bir karakter. Ama halbuki dünyanın en iyi karakteri. Halbuki.
Uh, what you say?
Canım binken vururum seni.
Aa, ölmedim, ölmedim ki gerizekalı. Ölmedim mal, mal ölmedim. Ben ölmedim. Ben doğuk, doğuk, doğuklar ölmüyor. Doğuklar ölmeme eylesi var. Kardeşim. Aa, bu gerizekalı. Gerizekalı.
Serious, bro?
Hayır, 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 öleceğim. Öleceğim ama bak. Öleceğim, öleceğim, vurma.
No!
Öleceğim ama. Ah. Ah, al sana bomba. Oğlum böyle karakter mi olur? Brawl Stars sen ne yaptın? Brawl Stars.
I'm already here for the sunscreen.
Abimde olmayan karakter bende var. En, en sarışınlar bende var.
Yo, I got the munchies.
En kalitesi de bende var. Va a. En kalitesi de bende var. Her şey bende var. En kaliteleri bende var.
You've been served! Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
Şimdi sana vurunca ölürüz. Ne şimdi? Şimdi. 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 Aa. Mandalina. Neyse kaç maç atıyoruz? Sizin için her şeyi yapıyoruz. Evet. Bu ne? Aha sıçtık valla.
Come with me, little swimmers.
Sıçtık tam.
Time for an adventure.
Kesin sıç. Ya her zaman uzaktan vuran karakter geliyor. Ya dur şimdi bir. Bir şey gibi öldürüyorum ama.
Hey, kiddie pool, other way.
Bir şeyde de böyle oynuyorum ama Dog gibi değil. Dog gibi değil. Dog onun en iyi karakteri ya.
Eh, light work.
Arkadaşlar sizde Dog varsa siz bir yorumlara yazın. Sizde Dog var mı Dog diye bir karakter. Bir de kaç kupa olduğunuzu yazın. Ne? Vallahi üç bin kupa olan var. Abim on bin kupa. Vallahi on bin kupa olan varsa
Dude!
ölsem de artık canlanırım. Ölsem de. Ölsem de yeniden canlanırım. Sıkıntı yok. Kanka sıkıntı yok.
Hey, take gotta give credit where due.
Ne? Nasıl? Oğlum ben özel gücü kullanmıştım ulti. Ya ulti kullanmayı unuttum ya. Kafamı kafamı sikeyim. Ne olacak lan? Ne olacak oğlum? Ne olacak? Ya parlasaydı amık. Şansıma tüküreyim. Ben ya. E, sıkıntı yok arkadaşlar.
You are going in my scrap.
yedi bin kupa olma yoluna hazırız. Benim eski hesabım yedi bin elli dokuz kupaydı, ona yaklaşıyoruz. Video on iki dakikalık olacak. on iki.
Yo, be prepared for some mildly effective
Şimdi Ya şimdi, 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 şimdi.
Go easy, keep it cheesy.
Ay, oha, Muko öyle atmam olur ama. Ay, aşağı atsana bunu. Ay ya, kafamı kafamı ultiyi boşa kullanıyorum. Uçuyor gidiyor. Ama bak çok hızlı gidiyor. Ha, a, ya sıçtık ya, sıçtık. Nasıl bunu anlatacağım ya. Uy, sıçtık dedim, öldü adam amık. Bak ya, öldü. Öldü ya o. Ay sen düştün bak. Ha ha ha. Oh so cool. Na na nar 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 nar.
I dived into battle and came out splashing. Hey!
Ama bir tane kostüm göstereceğim Poco'da ha.
Snack attack.
Onu hatırladım, benim Poco'da oldu. Hemen, hemen düşür.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater.
Ya. Ama kullanıyorduk kılıfla. İdare ediyoruz kanki. Ama onu da tamire verdik. Herhalde yaparlar. Şimdi bizim su
Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
saf altın diyor. Ay dur, Poco resmini göster. Poco. Poco dur, karakter olarak bir tane kostüm var bizim.
Still friends. Let's rock.
Selam. Selamladı sizi. Nasıl şey? Bu kontakla saçayım.
Snack attack, bruh.
Kanka kendim kasayım.
Going in at the deep end, my dudes.
Ay ne oynamayı unuttum, benim kafama sıçayım. Neyse bu karakter köy kötüymüş.
Dude, that was clutch.
Hindi, Indila Pro.
I'm jamming, bro.
Turbo Killer. Hani kedilerini öldürmek olduğunu biliyorum ben. Ben İngilizce kelimeleri biliyorum oğlum. Boş değil. Biz boş değiliz.
Stay chill.
Boom. Ya bir gidin. Yerim ha. Küçük küçük.
I dived into battle and came out splashing.
Küçük küçük neredesin küçük küçük? Küçük küçük neredesin?
Uh, watch and hang.
Aş. Ne? Anne efendim.
Ne?
Yo, where my peeps at?
Ya anne ne diyorsun, anlamıyorum anlamıyorum. Anlamıyorum, ne diyorsun?
Hadi oradan hadi buradan okul dersini devam et, bitir onları.
Ah! Kaç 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 kaç. Annem gel. Anne video çekiyorum, video video.
Bunu almamı istemiyorum.
Video çekiyorum. Ay anan ay.
Yo, where my peeps at?
Babalı. Benim neredesin? Benim oğlum. Ni. Bak buraya. Ni. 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 On üç dakika olacak. on dört dakika olmadan hemen alayım adamları. on dört dakikada Brawl Stars oynuyorum. Kaçtık kaçtık yani. Hadi ulti. Hadi ulti aşağıya yarıyor ha ulti.
Easy pickings.
Ulti sen de her boku yapıyorsun.
I dived into battle and came out flashing.
Hadi. Öl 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 öl.
Dude.
Ulti açacağım. Ulti açmama bile gerek yokmuş lan.
Come with me, little swimmers.
Olur diye açtım, ne yapayım.
Time for an adventure.
Hey, hadi görüşürüz.